Halime Sultan, Kösem Sultan elbet gelecek. Yaptıklarının hesabını vereceksin. Bu burada kalmaz.
Validem, beni almaya mı geldiler?
Şş, Mustafa, ben yanındayım. Kimseye vermem seni.
Validem.
Sultanım! Alın şunu. Açın kapıyı. Halime Sultan, şehzadelerim nerede?
Geç kaldın Kösem.
Oğullarım nerede? Ne yaptınız onlara, çabuk söyle.
Evladının canı tehlikede olunca insanın içi nasıl yanıyormuş anladın mı Kösem?
Sen nasıl bir hainsin Halime? Mustafa'yı korumak için elimden gelen her şeyi yaptım ben. Böyle mi vereceksin karşılığını?
Oğlumu yıllarca bir deliğe kapadınız. Onu yalnızlığa mahkum ettiniz. Şimdi senin evlatların da aynı yerde can verdi Kösem.
Sırça Köşk'e gidiyoruz.
Geç kaldın Kösem. Bitti. Evlatlarını korumayı başaramadın.
Öldürecekler beni validem. Öldürecekler.
Şşş, aslanım. Bu mümkün değil. İsteseler de yapamazlar. Zira senden başka hanedan-ı Âli Osman mensubu yok artık. Hepsi öldüler. Devlet-i Aliye'nin tek umudu sensin.
Aman yarabbim. Şehzadelerim.
Sultanım.
İsmin lanetle anılsın Davut. Ellerimle alacağım senin canını.
Sultanım, siz dışarıda bekleyin, girmeyin.
Bırak beni. Bak kalsın. İyi misiniz?
Öldüreceklerdi bizi.
Davut Paşa validem. Son anda yetişti, o kurtardı bizi.
Çıkın dışarı. Şükürler olsun Rabbim sizi bana bağışladı.
Gördün işte. Şehzadeler sağ. Dilruba Sultan nerede?
Sabırlı olun paşam. Zevcenizi göreceksiniz elbet.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir daha kimse dokunamayacak size. Hadi benimle gelin. Hadi Bayezid.
Kapı kullarıyla bir olup saray basmak neymiş göstereceğim sana Kösem. Yaptıklarının hesabını vereceksin.
Asıl sen hesabını vereceksin. Hem bu divanda hem öte divanda yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Allah'ıma şükürler olsun. Yaşıyorsunuz şehzadeler.
Nasıl olur?
Damadın Davut Paşa. O kurtardı şehzadelerimi. Dilruba Sultan'a senden daha çok kıymet verdiğine şüphe yok Halime.
Validem.
Ağalar! Halime Sultan'ı zindana atın. Sultan Mustafa'yı da kapatın.
Hayır! Sakın! Sakın! Hayır!
Valide!
Mustafa! Bırak! Sakın! Mustafa! Bırak!
Bırak!
Bırak beni!
Valide!
Mustafa!
Valide! Bırak!
Bırak! Bırak! Bırak!
Valide!
Mustafa!
Size dokunamaz demiştiniz, söz vermiştiniz bana.
Söz veriyorum geleceğim yanına. Kavuşacağız.
Valide!
Mustafa kavuşacağız. Bırak!
Bırak! Bırak! Bırak!
Bırak!
Valide! Valide!
Bırak! Davut! Sen benim emirlerimi nasıl hiçe sayarsın?
Mecburdum sultanım. Dilruba'yı kurtarmanın başka yolu yoktu.
Senin Allah'ın cezası! Bu nasıl bir aptallık? Dilruba'yı kurtaracağım derken hepimizi ateşe attın. Hepimizi! Bizi sağ bırakacaklar mı sanıyorsun?
Kösem Sultan'la anlaştım. Hiçbirinize zarar gelmeyecek.
Hata ettin Davut. Yanlış yaptın.
Mustafa amcanız bir padişahta olması icap eden vasıflara sahip değildi.
Nesi var amcanın?
Aklını yitirmiş Murat. Divane olmuş. Bu sebepten tahttan inmesi herkes için hayırlı oldu. Cennet. Sultanlarımı eski saraydan getirin. Bu kutlu günde hep beraber olalım.
Emredersin sultan.
Ağalar! Ağalar! Ben padişahınız değil miyim sizin? Niye böyle zulmediyorsunuz bana? Ağalar! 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 Aç! Ağalar! Aç! Validem! Validem açın! Açın! Aç!
Bırak! Bırak! Oğlum hala bir padişah. Ben de sizin valide sultanınızım. Sizin haddinize mi beni kapamak, bırak! Hepinizin kellesini alacağım. Hepinizin! Bırak!
Şehzadelerimiz üç aydır doğdukları sarayda hapis tutuldular. Allah şahidimdir, böyle olmasını hiç istemedim. Tüm bu olanlar Halime Sultan'ın suçu. Bana verdiği sözü tutmadı. Lakin ben hem sizlere hem rahmetli babanız Sultan Ahmet'e verdiğim sözü tuttum. Şehzadelerimi ve devleti korudum. Allah'ın izniyle artık kötü günler geride kaldı. Kışımız bitti. Bundan böyle Hanedanı Ali Osman'ın saadetli tahtı senindir Osman'ım.
Artık senin saltanatın başlıyor.
Hata yapıyorsunuz validem. Osman abim değil ben çıkmalıydım tahta.
Allah nasip ederse bir gün sen de çıkarsın Mehmet'im. Zira artık veliaht sensin. Lakin şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Bence tam sırası. Ya aynı şeyleri tekrar yaşarsak?
Osman abim bizi öldürecek mi?
Osman abim bizi sever. Zinhar yapmaz. Değil mi validem?
Öyle Murad'ım. Osman abinizden zinhar şüphe etmeyin. O sizin emniyetiniz için ne lazımsa yapar.
Kubbe Veziri Ali Paşa! Rumeli Kazaskeriniz Taşköprülüzade Mehmet Kemalettin Efendi!
Artık şehzadelik sona erdi aslanım. Bundan böyle yedi iklimin ve Osmanlı mülkünün padişahısın. Mesuliyetin ağır. Ben her daim yanındayım.
Sağ olun validem. Varlığınız bana her daim güç verir. Eksik olmayın. Lakin aklımı kurcalayan bir mesele var.
Hayır olsun.
İşittim ki Ekber ve Erşet Şehzade'nin tahta geçmesini tavsiye eden fermanı hünkâr babam değil, siz yazmışsınız. Doğru mu bu?
Nereden çıktı bu şimdi? Kim söyledi?
Kimin söylediği mühim değil. Siz sualime cevap verin. Siz mi yazdınız?
Hepinizin iyiliği için mecburdum aslanım.
Benden çok kardeşlerimin iyiliği için. Onlara kıyacağımı düşündünüz değil mi?
Bu konuyu seninle konuştuk.
Üç ay validem. Tam üç ay bir hayvan gibi kapatıldık. Ve dün az daha canımızdan oluyorduk. Ben ve kardeşlerim yaptığınız hatanın bedelini ödedik. Şimdi sıra sizde.
Anlamadım, ne bedeli?
Saray Hümayun'a dönmenize müsaadem yok validem. Eski sarayda kalmaya devam edeceksiniz.
Osman'ım sen neler diyorsun? Üç aydır tahta çıkman için canımı dişime takan ben değil miyim? Sana güvenmesem, inanmasam, seni sevmesem yapar mıyım hiç?
Beni üzen esas bu işte. Hakkım olanı almak için başkalarının insafına terk edilmek. Siz bana gerçekten güvenseydiniz, kardeşlerime zinhar kıymayacağımı bilirdiniz.
Allah kalbimi biliyor Osman'ım. Senden bir anda hiç şüphe duymadım. Ve zinhar senin aleyhine bir şey yapmadım. Ben belki yüz sene sonrası için bir karar verdim.
Kardeş katlinin son bulmasını mı istiyordunuz? Bana gelecektiniz. Nizamın değişmesini mi istiyordunuz? Bana söyleyecektiniz. Bir sözünüz yeterdi. Her şeyi yapardım sizin için. Dünyaları sererdim önünüze.
Lakin siz sahte bir ferman yazmayı tercih ettiniz. Kardeşlerim bu sarayda hür ve emniyet içinde yaşayacaklar. Siz de bazı vakitler onları görmeye gelebilirsiniz.
Osman fermanı benim yazdığımı öğrenmiş. Bir tek sen biliyordun. Neden söyledin Cennet?
Zinhar sultanım. Allah canımı alsın ben bir şey söylemedim hünkârımıza.
Demek ki çeneni sıkı tutmayıp konuşmuşsun bir yerlerde. Yoksa nereden bilecek oğlum?
Belli ki siz bir suçlu arıyorsunuz. Lakin o ben değilim.
Ben miyim? Bütün kabahat benim mi?
Sultanım, günahta hatada biz kulların boynuna. Keşke hünkârımız daha evvel tahta çıksaydı da bütün bunları yaşamasaydık.